Merhaba, bugün rezene omlet gibi bir şey yapacağım. Yumurtalı. Kahvaltıda da yenilebilir. Eğer yumurtasız yaparsanız yemeklerin yanına da güzel bir sebze oluyor. Malzemelerimiz bir baş soğan, bir baş rezene, bir yumurta. Ben biraz acılı olmasını istediğim için biraz acı biber de koyacağım. Tuz, karabiber, pul biber ve sıvıyağ. Bu yeşillikleri atmıyorum, onları da doğruyorum. Soğanlar kavruldu. Şimdi rezeneyi ekliyorum. Burada tuz, karabiber, pul biber var. Ben acı olmasını istediğim için biraz biber katıyorum. Ve şimdi ağzını kapatacağım. Kendi suyunu bırakıp kavrulmaya bırakacağım. Kendi suyuyla kavrulsun istiyorum. Rezenemiz pişti. Bunu bu şekilde de yemeklerin yanına yiyebilirsiniz. İnanın harika bir şey oluyor. Ama ben bir tane yumurta kıracağım. Bunu kahvaltılarda da yumurtalı tüketebilirsiniz. Farklı bir lezzet, güzel oluyor. Mutfağınıza renk katacaktır sofranıza.